GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on Nisan pazar maçlarını konuşacağız. Toplamda on iki tane on üç tane falan maçtan bahsedeceğim size ama gerçekten çok büyük maçlar bizi bekliyor. Direkt video başına duyurusunu da yapayım. Fenerbahçe Galatasaray maçı biliyorsunuz çok önemli bir derbi var. Hatta City Liverpool karşılaşması falan da var. Bugün çok büyük maçlar var. E, derbi maçında, yani Fenerbahçe Galatasaray maçında skor tahminini bilen iki arkadaşımızı yine Telegram gruplarına alacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bunları siz de seviyorsunuz, biz de seviyoruz. Geçen en son bir tanesinde yapmıştık böyle, orada da iki kişi falan almıştık. Abi ben, beni niye almıyorsun, ben de bildim falan diye. Orada da arkadaşlar seçim usulüyle alıyoruz. Herhangi bir, bir hani şey yapmıyoruz. Hile orada tabii ki de yok. Kimler hani kazandıysa direkt şöyle listesini çıkartıyoruz. Oradan iki kişiyi seçip direkt Telegram gruplarımıza dahil oluyoruz. Yani siz de seviyorsunuz bu etkinlikleri. Katılımlar da güzel oluyor. Bu yüzden e, biz de değerlendirme taraftarıyız. Yorum kısmında arkadaşlar bekliyorum. E, maç yeri geldiğinde de ben de skor tahminimi yaparım size. Gerçekten çok büyük, çok güzel maçlar bizi bekliyor. Ben duyurularımı yapayım zaten, ondan sonra hızlıca başlayalım arkadaşlar. E, biliyorsunuz bir çekilişimiz var. Çekilişimizden bahsedeyim başta. E, hatta e, şu şekilde görselini de ben size getireyim. Zaten hani günleri de azaldığı için sürekli önünüze getiriyorum. on iki Nisan'da arkadaşlar çekilişimizin son tarihi olacak. Herhangi bir, bir katıl paketi satın aldığınızda direkt otomatikman bu çekilişe katılmış sayılacaksınız arkadaşlar. Ee, içinde forma veriyoruz, atkı veriyoruz, kupa veriyoruz. Elimizden geldiğince biz de hediyeler dağıtmaya çalışıyoruz. Siz de arkadaşlar bu çekilişe bekliyorum diyorum ve e, küçük de bir şeyden daha bahsedeceğim. Ondan sonra gireceğiz arkadaşlar. E, şu şekilde dokuz Nisan değerlendirmesi şeklinde. E, umarım Efe izliyordur videoyu. Büyük ihtimal izler ama ne zaman izler bilmiyorum. Şu şekilde arkadaşlar canlı performansımızdan bahsedeceğim size. Bugün Efe gerçekten döktürdü. Zaten son bir haftadır, iki haftadır çok iyi performansları var. Cuma günkü, perşembe günkü performanslarında falan e, çok iyi işler başardığını düşünüyorum ben ki artık bugün de açtı kendini. on beşte on beş yaptı arkadaşlar bahislerinde. Muhteşem bir performans sergiledi. Yani şu listede en son yattığı maç Tottenham, e, ilk yarı bir buçuk üstüydü. <clears throat> Maalesef onda da bir nazar değdi. O karşılaşmada yattı ama onun dışında gerçekten muhteşem bir performans sergiledi. Bunun dışında arkadaşlar Sydney maçının ev sahibi sıfır beş üstünden yattık bir tane. Bir de buraya sığmayan maalesef Instagram o kısalttığı için e, Portekiz Ligi'nde bir karşılaşmamız vardı. iki buçuk üst o yattı. Onun dışındakilerin hepsi bondu gerçekten. Hani bunları kombinlerle yaptık. Ne bileyim tekli olarak değerlendirdik. Yüksek oranlardan değerlendirdik. Güzel sonuçlar aldığımızı düşünüyorum. E, siz de canlı gruplarında falan gelebilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp grubumuzda e, kombin şeklinde Göztepe Kayserispor maçını zaten size de vermiştim hatırlıyorsanız. Ve Beşiktaş Alanyaspor'un da ev sahibi bir buçuk üstünü ya da iki buçuk üstünü size de vermiştim. Bunu kombinleyerek arkadaşlar kazandık.
Bunun dışında Almanya ikinci Lig'de Schalke maçının ev sahibi bir buçuk üstünü ve bastıra bastıra söylediğim Werder Bremen karşılaşmasının ilk yarı bir buçuk altını. Herkes iki buçuk üst, üç buçuk üst bilmem ne falan girdi, bir otuz oranlardan yattılar. Ee, biz bu şekilde ilk yarı bir buçuk altımızdan bonladık arkadaşlar. Gerçekten e, güzel bir e, şey verdi bize. Dünkü ya videoda, cumartesi videosunda iki tane size sadece korner önerim olmuştu. Hatırlıyorsanız Leeds United karşılaşmasının sekiz buçuk üst korneri yaklaşık bir kırk oranı vardı. Ee, Real Betis karşılaşmasında sekiz buçuk üst korneri bir elli oranı vardı. iki ondan da arkadaşlar bunu bonladık. Gerçekten güzel bir kupondu. Yaptığımız kuponda Nürnberg Darmstadt karşılaşmasını K G'si daha hani bir sonuçlanmadı, bilmiyorum ne olur ne gider ama Arsenal bizi maalesef maç sonucu birinden yatırdı. Bakalım e, <laughs> Arsenal'den hiç beklemediğimiz bir sonuçtu açıkçası. Yavaştan bugüne de başlayalım. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün burada bahsetmedim bahislerimden. Orada da bahsediyorum. Elimizden geldiğince en mantıklı sonuçları orada da vermeye çalışıyoruz. E, farklı maçlar değerlendiriyoruz. Farklı editörlerimiz var. Onlar da farklı maçlar değerlendiriyor. Bunun dışında haberleri olsun, köşe yazıları olsun. Güzel kullanışlı bir site. Siz de oraya bekleriz diyorum ve başlayalım. Paderborn Karlsruhe karşılaşmasında ben bu karşılaşmada iki buçuk üst düşünüyorum. Paderborn arkadaşlar yani deplasmandayken gerçekten böyle oyunu kitleyen ama e, o golü attıktan sonra da kazanabilen, puan kopartabilen takımların başına geliyor. Ama ev sahibi olduğunda çok kolay bir şekilde gol yiyebiliyor. E, goller de atabiliyor. Maçları ilginç bir şekilde böyle e, saçma sapan bir şekilde bitebiliyor. Karlsruhe'ye bakıldığında onların da e, yani bir haftası bir haftasına tutmuyor ama biz burada zaten bir taraf galibiyetine gitmeyeceğiz. Bir taraf tercihine gitmeyeceğiz. Ama yani dediğim gibi Karlsruhe'nin grafiği kötü olsa da yani bir hafta kazanıyorlar, bir hafta berabere kalıyorlar. Ama gol şeylerinde çok fazla ama kullandım. E, gol şeylerinde, istatistiklerinde iyi performans sergiliyorlar. Gol de atıyorlar, gol de yiyorlar. Bu yüzden ben iki buçuk üstün bu karşılaşmada çıkacağını düşünüyorum. Servette Zürih karşılaşmasında bunu da ben bir K G var bekliyorum. Servette evindeyken ligin en tehlikeli takımlarından bir tanesi olabilir. Evet, aşağı sıralarda olsa da bu evindeyken Basel olsun, Young Boys olsun, Zürich olsun, yani bu sezon kim çıkışı, çıkışa çıktıysa Luzern falan böyle hatırlıyorsanız son on karşılaşmasında falan çok iyi performanslar sergilemişti. Hepsini evinde haşat eden bir Servette vardı. Şimdi evinde Zürih'i ağırlayacak tekrardan. Zürih'in de arkadaşlar birazcık daha böyle hani puan farkını açtı ama en azından bir puan yani kopartması gerektiğini düşünüyorum ben ki o golün de geleceğini düşünüyorum. Bu yüzden K G varın bu karşılaşmada geleceğini düşünüyorum. Rapid Wien Wolfsberger karşılaşmasında e, Rapid Wien arkadaşlar ben son belki on on iki karşılaşmasını falan izledim ki genel olarak da size hep önerdiğim karşılaşmalarda e, hatırlıyorsanız geçen hafta iki buçuk üstünü önerdim. Ondan önce ev sahibi bir buçuk üstünü bilmem nesini falan hep kazandıran takımların başında geliyor ki bize son böyle kendini şampiyona grubuna çok zor atmışlardı. Çünkü lig genelinde çok kötü bir performans sergilemişlerdi.
Yumurta kapıya dayandıktan sonra bir e, olumlu sinyaller vermeye başlamışlardı. Şimdi bu şampiyona grubuna da iyi başladıklarını düşünüyorum. Yani Salzburg maçındayken artık son dakikada yediği golle falan yenildi. Orada da son puanı alıyor, doksan artı ikide falan gol yemişti. Wolfsberger'e bakıldığında lig genelinde gerçekten çok iyi bir performans verdi. Ben çok beğeniyordum Wolfsberger'i ama bu şampiyona grubuna gelindiğinde gerçekten çok kötü bir performans var. Keşke ev sahibi bir buçuk üst açılsa da onu oynasak ama e, ben gollerin geleceğini düşünüyorum. Wolfsberger'in de artık bir hani reaksiyon vereceğini düşünüyorum ve karşılaşmanın yine iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum. Aklımdaki e, skorda benim iki bir bir Rapid Wien galibiyeti olacaktır arkadaşlar. Adana Demirspor Altay karşılaşmasında şimdi Adana Demirspor'a bakıldığında ligin zaten çok üst sıralarında diyebilirim ama hani Avrupa bileti için gerçekten bu maçta herhangi bir hata yapmaması gerekiyor. Bakıldığında hani bir Beşiktaş'ta maç eksiği var. Hani Beşiktaş şu an Alanya'yı üç bir falan yeniyor, bu şekilde gidiyor. Başakşehir'in de zorlu bir Sivas deplasmanı falan var. Al, hani Alanya'da bu karşılaşmayı yenilirse direkt Alanya'nın bile üstüne çıkabilir. Çünkü hani aralarında hiçbir puan farkı olmayacak karşılaşmayı kazanırsa. Evet hani son döneminde Adana birazcık daha tökezlese de bence bu karşılaşmayı kazanabilecek kesinlikle gücü vardır ki bir kırk beş falan da oranı var. Maç sonucu biri ben bu şekilde değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Siz de değerlendirebilirsiniz. Daha sonra birazcık daha zorlu bir karşılaşma Brentford West Ham karşılaşmasında West Ham'ı hatırlıyorsanız ben size maç sonucunun birini ya da bir sıfır çifte şansını önermiştim Perşembe günü ki biz de kombinimizde bir sıfır çifte şansını video sonu kombininde de onu vermiştim hatırlıyorsanız, yaklaşık bir yirmi yedi oranı vardı ki iki oranı tamamlamak, tamamlamak amacıyla güzel bir karşılaşmaydı aslında. Ee, kırk beşinci dakikada falan bir kırmızı kart gördük ki ikinci yarı boyunca hep böyle şey olan bir yani zorlu bir süreç geçiren West Ham vardı, o golü falan buldular ama e, yani bir şekilde maçı götürdüler diyebilirim ki orada da berabere bitirdiler. Şimdi karşısında Brentford var. Yani yorulmuş bir West Ham'a karşı Brentford da o kadar böyle hücum aksiyonları olan takımların başında gelmiyor. O kadar iyi bir e, yani hücum organizasyonları yok bu takımın. Fazla gol beklemiyorum arkadaşlar. Ben çıkarsa çıkarsa iki üç gol bandında bir karşılaşma çıkacaktır diye düşünüyorum. Yani fazla bir olay beklemiyorum. Korner de çıkmaz bu karşılaşmada, gol de çıkmaz. Maksimum dediğim gibi iki üç gol bandında kalacaktır diye düşünüyorum bu karşılaşmanın. Sassuolo Atalanta karşılaşmasında bence çok net bir şekilde arkadaşlar K G var, iki buçuk üst maçı. Biraz oranı düşük, yaklaşık bir otuz falan oranı var K G'sinin ama ben ana kombinimle bunu kesinlikle alacağım. iki buçuk üstünde biraz daha yine e, kombin şey var, oranı var ama değerlendirebilirsiniz. Atalanta zaten Sassuolo'ya gol atabilecek takımların başında geliyor ki evet Atalanta'da bir tutukluk olsa da Sassuolo'nun oyun yapısından gereği e, her zaman kalesinde çok fazla böyle pozisyon gören ama karşı kaleye çok fazla pozisyon yaratan takımların başında geliyor. Ben dediğim gibi kesinlikle arkadaşlar bu karşılaşmada iki taraftan da gol bekliyorum ve K G varın gelebileceğini düşünüyorum. Oranı az ama size iki maç daha önereceğim arkadaşlar. Bunlarla birlikte iki orana tamamlayacağımızı düşünüyorum. Biraz az oran, az oran ama e, mantıklı maçlar olduğunu düşünüyorum. Bochum Leverkusen karşılaşmasında tekrardan Patrick Schick geri geliyor arkadaşlar.
sonunda geliyor. Bir de Florian Wirtz de gel- gelirse gerçekten Bayer Leverkusen tekrardan o F C efsane ilk yarı performansına dönecektir diye düşünüyorum. Ee, şimdi Bochum'a bakıldığında onlar da son dönemki performansını çok iyi işler başarıyorlar ki kaleyi iyi tutup bir anda kontraları falan da iyi yüklenebiliyorlar ki Bayer Leverkusen'de kontralar ne kadar çok gol yediğini zaten hatırlıyoruz. Bu karşılaşmanın bol gollü bir karşılaşmaya geçeceğini düşünsem de o şeyi almayacağım, bahis almayacağım. Ben kornerine gideceğim arkadaşlar. Zaten e, hani Diaby'siyle işte Patrick Schick ile Patrick Schick direkt o ilk on biri başlarsa zaten dediğim gibi sekiz buçuk üst kornerini falan alacağım. Yaklaşık bir otuz sekiz falan da oranı var. Bana mantıklı gelen karşılaşmaların başında geliyor, bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Ama dediğim gibi karşılaşmanın gollü bir tarafı da var bence. Hani K G vardan böyle iki buçuk üste falan gidecekmiş bir karşılaşmaymış gibi geliyor. Daha sonra arkadaşlar e, Esteghlal'in Basel karşılaşmasında bu arkadaşlar o vereceğim kuponun ikinci maçı. Birincisi Sassuolo'nun K G varıydı, unutmayın. Bu ikincisi Esteghlal'in Basel karşılaşmasında ben iki buçuk üst çıkacağını düşünüyorum burada. E, Basel şu an ikinci sırada, Young Boys arasında yaklaşık beş puan falan fark olması lazım. Ama Esteghlal'in son dönemki performansına bakıldığında geleni geçeni haşat ediyorlar. Yani deplasmanda olsun, ev sahibi olsun, gelene geçene üç atıyorlar. Gerçekten korkutuyorlar benim. Ben K G varına gidecektim bu karşılaşmanın ama e, yani bu Esteghlal'in şu anki performansından dolayı ben K G varına dahi gidemedim. iki buçuk üstüne gittim. Yani burada bir üç sıfırlık Esteghlal'in galibiyeti gelse asla şaşırmam. Oranı az biraz bir otuz beş bir otuz sekiz bandında falan oynuyor oranı ama bence günün değerlendirebilir mantıklı karşılaşmalarından bir tanesi. Kuponumun ikinci maçı da bu olacak. Aklınızın bir ucunda kalsın arkadaşlar. Daha sonra Manchester City Liverpool karşılaşması gerçekten dört gözle beklediğim, haftalardır beklediğim karşılaşma. Resmen futbola doyacağımız, o satranç oyununu izleyeceğimiz, e, yani dünyanın en iyi şu anki iki takımı diyebiliriz herhalde. En iyi iki teknik adamı, en iyi iki santraforları, kanat oyuncuları, her şey ya, adamların malzemecisinden tutun e, adına kadar her şeyi mükemmel iki takımında. Yani kim bu karşılaşmayı kazanırsa olası bir üç puanda büyük ihtimal berabere bitecektir diye düşünüyorum ama olası bir üç puanda e, o Premier Lig şampiyonu olacaktır diye düşünüyorum. Evet, iki takımın da hafta içinde Şampiyonlar Ligi karşılaşmaları var. Ondan önceki hafta da Şampiyonlar Ligi mücadeleleri vardı ama e, bence bu karşılaşma asla onları etkilemeyecektir arkadaşlar ve iki takımdan da goller gelecektir. Yaklaşık bir kırk yedi oranında var K G varının. E, bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. E, bunun canlısı da <laughs> muhteşem olacaktır. Bence bu karşılaşmayı yani bırakın iddiayı, sadece karşılaşmayı açın izleyin diyorum arkadaşlar. Resmen futbola doyacağımızı düşünüyorum ben.
Roma Salernitana karşılaşması. Roma'ya bakıldığında en son yine Bodo'dan bir e, şamarı yedi. Tekrardan İtalya'ya geldi. Şimdi e, hafta içinde tekrardan Bodo ile karşılaşacaklar. Zorlu bir karşılaşmaydı onlar adına. Salernitana karşılaşmasında fazla gol beklemiyorum ama ben burada Roma'nın karşı, e, kazanacağını düşünüyorum. dört buçuk alt birin arkadaşlar geleceğini düşünüyorum. Hafta içinde birazcık daha kendilerini yormadan girmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum. E, Kulüp Brugge Mechelen karşılaşmasında bu da arkadaşlar kuponumun üçüncü maçı olacak. Yani hemen maçları unuttum bir saniye. Ee, Sassuolo karşılaşmasının, Sassuolo Atalanta karşılaşmasının K G varı, e, S T Gallen Basel karşılaşmasının iki buçuk üstü ve Kulüp Brugge Mechelen karşılaşmasının iki buçuk üstü. Yaklaşık iki oranı tamamlıyor, hatta geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde bu karşılaşmaları kombinleyerek oynayabilirsiniz. Kulüp Brugge artık e, Belçika'da son maç arkadaşlar. E, Kulüp Brugge'ün kesinlikle burada bir üç puan alıp şampiyona grubunda kendini birazcık daha böyle o Union Berlin, Union Berlin nereden çıktı ya? O ismini unuttum takımın, birinci olan takım zaten hiçbir zaman ismini söyleyemiyorum da şu U S Gullesis nasıl söyleniyor bilmiyorum. Ee, ona olabildiğince yakın olmaya çalışacaktır. Mechelin da gerçekten çok böyle e, tehlikeli takımların başına geliyor ki o gol bulma konusunda falan asla sıkıntılar çekmiyorlar. Aslında deplasman sıfır beş üstüne de güzel oran açılmış. bir kırk beş falan oranı var ama bu maç Mechelin maçı değil arkadaşlar. Bu maç bence Kulüp Brugge'un maçı olacaktır. E, yani ev sahibinden falan da böyle iki buçuk üst falan gelecektir diye düşünüyorum ama ana tercihim bu olmayacak tabii ki de. Genel olarak iki buçuk üst alacağım ben ve oranı yaklaşık bir otuz civarında falan bu şekilde hani bir kupon oluştururum. Aklınızın bir ucunda bulunsun, bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak Fenerbahçe Galatasaray maçından bahsedeceğim. Bunu arkadaşlar yorum kısmında bekliyorum size. Gerçekten skor tahminlerinizi e, yani merak ediyorum. Çünkü son e, on Fenerbahçe Galatasaray maçına baktığımda yedi tanesi arkadaşlar iki buçuk alt şeklinde bitmiş ve genel olarak hani sıkıcı maçlardı. Ama son dönemki performanslarına bakıldığında Fenerbahçe gerçekten çok iyi bir e, süreç yakaladı. İsmail Kartal'la birlikte hani e, bir takım oyuncuların, oyuncuların kadro dışı kalmasıyla, onun dışında hani gençlerin çok büyük katkılar vermesiyle, yeni transferlerin Zajc'in falan, e, Crespo'nun çok iyi performanslar sergilemesiyle birlikte Fenerbahçe birden şaha kalktı. Ama Galatasaray'da son dönemki performanslarında onlar da iyi işler çıkarttıklarını düşünüyorum ki kalesine de çok rahat bir şekilde gol yiyen Galatasaray var. Bu yüzden hani gollü bir karşılaşma bekliyorum ben ve Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Aklımdaki skor da arkadaşlar benim üç bir Fenerbahçe galibiyeti. Aa bu derbi üç bir çıkmaz bilmem ne falan demeyin. Olabilir ama sizin de dediğim gibi skor tahminlerinizi bekliyorum. Ee, iki, bilen iki arkadaşımızla katıl gruplarımıza alacağız diyorum ve son karşılaşma Marsilya Montpellier karşılaşması. Bu da günün ikinci korner karşılaşması olacak. Yine bunları da ko-, e, kombinleyerek oynayabilirsiniz. Oranlar açılmadı maalesef. Oran bazında bir şey söyleyemiyorum ama ben bu karşılaşmanın arkadaşlar sekiz buçuk üst kornerini alacağım ve az önce anlattığım diğer korner karşılaşmasıyla da kupon şeklinde getireceğim. Bunu da bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bana gelen, bana mantıklı gelen karşılaşmaların başında geliyor.
Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz e, gerçekten bu aralar like'larınıza, yorumlarınıza ihtiyacımız var. Şurada bir like, bir yorum atarsanız arkadaşlar çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.